Mikroelektronik'ten herkese merhabalar. Bugün masamızda bir hard diske ait devre kartı yer almakta. Kart hard diski herhangi bir şekilde döndürmüyor ve bilgisayar diski görmüyor arızası ile tarafımıza gönderildi. Üzerine baktığımız zaman bu kısımda yer alan parçalar müdahale görmüş, zannedersem güç girişinde bir problem olmuş ve kartımız zarar görmüş. Kart bize takipçi tamir serisinden gönderiliyor. Bu seriden gönderilen kartların üzerinde işçilik ücreti olmaksızın çalışma sağlamaktayız. Eğer siz de kart veya cihaz göndermek isterseniz iletişim e-posta adresimiz videonun açıklamalar kısmında mevcut. Öncelikle devre kartına yakınlaşalım ve yakından bir fiziksel inceleme yapalım, ardından ölçüm ve onarım işlemlerine geçeceğiz. Şöyle kartın köşesinden itibaren hızlıca bir göz atalım. Herhangi bir kopmuş, zarar görmüş komponent var mı yok mu kontrol edelim. Burada güç yönetim çipimiz yer alıyor. Etrafında çok sayıda bobin bulunmakta. Buradaki bobinler üzerinde voltaj dönüştürme işlemleri yapılıyor. Devamına baktığımız zaman yine burada motorumuzu sürmek için kullanılan pinleri görüyoruz. Fırçasız bir motor olduğu için bu şekilde 4 adet temas noktası ile hard diskin motoru döndürülüyor. Şöyle bakalım. Burada ana denetleyicimiz var. Şöyle pinleri kontrol edelim. Burada birkaç parça işlem görmüş. Burada yer alan parçalarımız müdahale görmüş. Fakat sonuç alınamamış. Şöyle bakalım. Genel itibariyle kartımız temiz görünüyor. Arka tarafta herhangi bir komponent yok. Şöyle kontrol ettiğim zaman pinler gayet iyi durumda. Sağlıklı bir şekilde karta bağlantı sağlamış ve problem görünmüyor. Özellikle bu şekilde hassas bir cihaz üzerinde bağlantılarınızın sağlam olması gerekir. Sağlam bağlantılar için de kaliteli bir devre kartınızın olması gerekir. Eğer devre tasarım işleriyle ilgileniyorsanız ve bu şekilde kaliteli devre kartlarına ihtiyacınız varsa PCBWay bu konuda size profesyonel çözümler sunmakta. PCBWay Çin'de faaliyet gösteren bir devre kartı üreticisidir. Sektörde uzun bir deneyimi olan firma devre kartı üretimi, devre kartı montajı, esnek PCB, CNC işlem ve 3 boyutlu yazdırma hizmetleri sunuyor. Hazırlamış olduğunuz projenin Gerber dosyasını siteye yükleyebilir. Online Gerber görüntüleyici ile projenize site üzerinde şöyle bir göz atabilirsiniz. Ve şimdi üretim zamanı. Devre kartınızın parça adedi, hangi materyalden üretileceği, Devre kartı kalınlığı ve lehim maskesi renk seçeneklerini seçebilir ve dilerseniz SMD stencil ve PCB montaj hizmetlerinden de faydalanabilirsiniz. PCBWay geleneksel yılbaşı indirimi devam ediyor. 200 dolara varan yılbaşı kuponları, 3 boyutlu yazdırma ve CNC işlemede %50'ye varan indirimler, PCBWay Store'da %40'a varan indirim kampanyaları ve çok daha fazlası için siteyi ziyaret etmeyi unutmayın. Devam edelim. Kart üzerinden birkaç ölçüm yapmak istiyorum. Şöyle ölçü aletinin diyot modunu aldım. Öncelikle güç yönetim çipinin olduğu kısma odaklanacağım burada. Bobinler üzerinden değer görmemiz gerekiyor. Şöyle kırmızı probu şase noktasına yerleştirdim ve burada kısa devre değeri görüyoruz. Bu normaldir. Hard disklerde filtreleme için şase hattına bağlanan pinde bobinler kullanılabiliyor. Herhangi bir problem yok. Şöyle bakalım. Herhangi bir problem yok. Şöyle bakalım. Almış olduğumuz değerler normal aralıkta. 3 adet bobinimiz var. Herhangi bir problem yok. Şöyle kontrol sağladığım zaman buralardan değer alabiliyoruz. Aynı değeri diğer tarafta da göreceğiz. Herhangi bir problem yok. Şurada veri hattımız var. Pardon, düzeltiyorum. Güç hattımız var. Şöyle güç hattı üzerinden de ölçüm yapalım. 484, 697, 480, 470'li bir değer aldık. Şöyle bakalım. 550 gibi bir değer aldık. Burada herhangi bir problem görünmüyor. Almış olduğumuz değerler normal aralıkta. Şöyle 0 ohmluk bir direncimiz var. Zaman zaman bunlar da açık devreye düşebiliyor. Devam edelim. Burada güç girişimiz var. Koruma elemanlarımız var. Şöyle baktığımız zaman 5 volt hattında 139 değer alıyoruz. 12 volt hattında 124 değer alıyoruz. Almış olduğumuz değerler buradaki yarı iletkenler üzerinden gelmektedir. Bir problem görünmüyor fakat voltaj verdiğimiz zaman burada ilgili voltajların mutlaka çıkması gerekir. Burası hard disklerde çok sık zarar gören bir devredir. Burada TVS diyotlarını görüyoruz. Bu diyotlar özellikle gerilim dalgalanmalarında yukarıda yer alan sigorta yerine koyulmuş dirençlere açık devre ederek diskin geri kalanını hem korur hem de Görüldüğü üzere çalışmasını engeller. Eğer bu şekilde elektronik kart tamir işlerine merakınız var fakat arızayı bulmakta zorlanıyorsanız sizler için elektronik kart tamiri kursları hazırladık. Bu kurslarda bu konular kapsamlı bir şekilde anlatılmakta. Eğer kursu sipariş vermek, elektronik konusunda kendinize yatırım yapmak, kendinizi geliştirmek isterseniz tek yapmanız gereken videonun açıklamalarında yer alan dijital ürün mağazası linkine tıklamak ve mağazayı ziyaret etmek, mağaza üzerinden seçtiğiniz içerikleri sepete ekleyebilir ve taksitli olarak alışveriş yapabilirsiniz. Öte yandan bu kurslar hakkında detaylı bilgi almak isterseniz şu an ekranın alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyoruz. Oraya yazarak firmamızdan detaylı bilgi de alabilirsiniz. Şöyle bakalım. Denetleyici etrafından rutin birkaç ölçüm yaptık. Herhangi bir problem görünmüyor. Şöyle burada VCC hattı kondansatörlerim var. Buralar şase tarafı. 147, 148 gibi değerler alıyoruz. Şöyle 5 volt hattına gelelim. 137 değeri alıyoruz. Herhangi bir problem görünmüyor. Ölçümlerde bir sıkıntı göremedik fakat enerji verdiğimiz zaman durum daha net ortaya çıkacaktır. Hemen şöyle bir bağlantı sağlayalım. Kartımıza bağladım ve buradaki kırmızı kablodan 5 volt, sarı kablodan da 12 volt olacak şekilde gerilim uygulayacağız. Öncelikle 5 volt hattını kontrol edelim. Görmek istediğimiz çekilen akımın miktarı. Burada 5 volt hattı diye doğrudan 5 voltu dayamayın. Şu an güç kaynağımı 0 volta çektim ve yavaşça akım da sınırlanmış şekilde voltajı yükselteceğim. Eğer kartımda bir problem varsa yüksek akım çekilecektir. Şöyle akım limitimi aşağı bir seviyeye ayarladım. Voltajı yavaşça yükseltiyorum. Şu an 2 volt, 3 volt, 4, 5 volt seviyesine geldim ve herhangi bir anormal akım çekilmiyor. Şöyle bir kontrol sağlayalım. Voltajın buradaki TVS diyotlarına ulaşması gerekiyor. Hemen şöyle ölçüm yapalım. Kontrol ettiğim zaman 5 volt gerilim burada mevcut. 5 volt attığımızda herhangi bir problem yok. 12 volt bağlantımı yaptım. Tekrardan voltajı yükseltiyorum. 3 volt, 4, 5, 6 volt, 7 volt seviyelerine geldim. Şöyle 12'ye kadar çıkalım. Herhangi bir akım çekilmiyor. 12 volta ayarlıyorum. Şu an herhangi bir şekilde akım yok.
Tam 12 volta geldim. Herhangi bir akım yok. Kontrol sağlayalım. 12 volt gerilim sokete kadar ulaşıyor. Devam edelim. 12 volt var. 12 volt yok. Bakın. Burada 0 ohmluk direncimiz yanmış. Bu direncin yanmasının temel sebebi burada yer alan parçanın aşırı akım çekmesidir. Buraya herhangi bir şekilde zaten voltaj ulaşmayacaktır. Fakat buraya gelen 12 voltun şöyle gösterelim. Karşı tarafa geçmediğini görüyoruz. Dolayısıyla burada yer alan parçamızı değiştirmemiz gerekiyor. Kartın enerjisini kestim. Duman emiciyi açalım ve hasarlı olan parçayı yerinden sökelim. Burada 0 ohmluk bir direnç şu an elimde yok. Onun yerine bir RS direnci kullanacağım. Herhangi bir soruna yol açmaz. Tekrar aynı şey olacak olursa buradaki direncimiz yine yanarak devreyi açacaktır. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, buradaki direnç yanmışsa diyotunuz aşırı akım çekiyordur. Diyot neden aşırı akım çeker? Muhtemel bir gerilim dalgalanmasına maruz kalmıştır. Güç kaynaklarında özellikle 12 volt hattında bu şekilde gerilim dalgalanmaları karşımıza çıkabiliyor ve disk üzerindeki devre tamamen açık devre haline geldiği için şöyle yerine koyalım. Disk tekrar çalışmıyor. Şöyle aynı hard diskten onlarca kez tamir ettik ve hepsinde aynı arıza mevcut. Şöyle direncimiz yerini aldı. Şimdi burada yapılması gereken voltajı tekrardan yavaş bir şekilde arttırmak. Eğer hızlı bir şekilde voltajı arttıracak olursanız Buradaki direnci tekrardan yakabilirsiniz. Çünkü dediğimiz gibi ileride yer alan komponentte bir sıkıntı vardır. Şöyle enerjiyi açtım. Yavaş bir şekilde voltajımı arttıracağım. Ve bakın şu an sadece 1 volt seviyelerinde gerilim uygulamama rağmen 17 mA akım çekilmeye başlandı. Şöyle voltajı yükseltmeye başladığım zaman evet şu an 3 volt seviyelerinde ve 200 miliamperlik bir akım çekiliyor. Burası 12 volt hattı. Sadece 3 volt gerilim uyguluyorum ve 200 miliamper gibi bir akım çekiliyor. Bunun anlamı buradaki diyotumuz çok büyük ihtimalle voltajı geriye doğru kaçırıyor. Hemen termal kameranın altında kartımıza bakalım ve ısınan parçayı kontrol edelim. Evet, kartı termal kameranın altına getirdik. Görüntüyü de şöyle ekrana getirelim. Burası diyotlarımızın olduğu kısım. Şöyle enerjiyi açıyorum. Ve bakın. Isınan parçayı hemen tespit edebiliyoruz. Burada yer alan 12 volt hattındaki TVS diyotumuz şu an sadece 3 volt gerilim uyguluyorum ve akımı şaseye doğru kaçırıyor. Eğer burada gerilimi çok yükseltecek olursanız direnç tekrardan yanacaktır. Duman emiciyi açalım ve buradan hasarlı olan TVS diyotunu karttan sökelim. Burada çok önemli bir nokta söz konusu. Nedir bu? 12 volt hattının gerilim düşüm değeri. Şu an diyot nedeniyle düşük bir değer görüyoruz fakat diyot kaldırdığımız zaman bu değerin normal bir aralığa yükselmesi gerekiyor. Şöyle diyot kaldırdım. Sizin için ölçüm yapacağım. Normalde burada ne termal kamera kullanırım ne de şu an ölçüm yaparım. Şu an ölçüm yaptığım zaman değerim oldukça düşük çıkacaktır. Hemen yanında diğer diyotum var. Bu diyotu da kaldırmam gerekiyor. Bu diyot özellikle ısındığı zaman değeri oldukça aşağıya çekecektir. Şimdi vatandaş burada Diyotu arızalı zannedebiliyor. Fakat değil. Isındığı zaman gerilim düşüm değeri çok düşecektir. Şöyle tekrardan ölçtüğüm zaman artık burada 595 değerini görmeye başladım. Bunun anlamı 12 volt hattımızın enerji sağladığı parçalarda herhangi bir problem yok. Yani burada yeterli bir koruma yapılmış. Sıkıntı sökmüş olduğumuz büyük diyotta, küçük olanı tekrardan yerine takacağız fakat küçük olan diyot nedeniyle burada arıza var zannetmeyin. Şöyle parçayı yerine koyalım. İyi bir flux kullanın. İyi bir malzeme kullanın. Yaptığınız işte kaliteli olsun. Hemen şöyle bir lehim tazelemesi yapalım ve buraya yeni bir diyotu yerleştirelim. 13 voltluk bir TVS diyot kullanacağız. Gelen gerilim dalgalanmalarını kullanmış olduğumuz diyot sönümleyecektir. Kaliteli malzeme her zaman işinizi bir üst seviyeye taşır. Şöyle parçayı yerine yerleştirelim. Peki kaliteli malzemeyi nereden tedarik edeceğiz? Bahsetmiş olduğumuz mağazanın fiziksel ürünler reyonu da mevcut. Bu reyona giriş yapabilir ve flux, düşük sıcaklık lehim ve PCB temizlik sıvılarını tedarik edebilirsiniz. Şöyle lehimin fazlası kenarlarda olsun. Ve kartımız soğudu. Kenarlardan bir düzeltme yapalım. Hem lehimin tekrardan akmasını sağlıyorum hem de fazlalık lehimi karttan uzaklaştırıyorum. Yeni bir diyot yerini aldı. Şöyle bir temizlik sağlayalım. Artık burada 12 volt gerilim uyguladığımız zaman bu voltajın diyota kadar ulaşması gerekiyor. Ve diyotun herhangi bir şekilde voltajı geriye kaçırmaması gerekiyor.
Hemen güç kaynağı bağlantımızı yapalım ve tekrardan test edelim. Şu an 3 volt gerilimi ayarlı. Az önceki diyot 3 volt gerilimde akım çekiyordu fakat şu an herhangi bir şekilde akım çekilmemesi gerekiyor. Bağlantımı yaptım. Enerjiyi açıyorum. Şu an herhangi bir şekilde akım yok. Şöyle voltajı 12 volt seviyesine kadar yükseltelim. 6 volt, 7, 8, 9, 10, 11, 12 volt seviyesine çıktım ve sadece 23 miliamperlik bir akım çekiliyor. Az önceki gibi 200 miliamperlik bir akım çekilmiyor. Ölçü aletinin voltaj kademesini alalım. Olması gereken budur. Disk kullanımdayken buradan 200, 300, 500 miliampere kadar akımlar çekilebilir. Fakat şu an disk bağlı değil. Motor dönmüyor. Buradaki enerji yoğun bir şekilde kullanılmıyor. Sadece 23 miliamperlik bir akım çekilmekte ve 12 volt gerilim artık diyotumuza kadar ulaştı. Yanındakine bakalım. 12 volt gerilim mevcut. Burada yeni koymuş olduğumuz TVS diyot herhangi bir şekilde 12 volt gerilimi şaseye kaçırmıyor. Yine burada koymuş olduğumuz direncimiz var. 12 volt karşı tarafa bakıyoruz ve 12 volt gerilimi sağlıklı bir şekilde karşı tarafa da aktarıyor. Evet, onarım işlemini tamamladık. Bu noktada artık bu karta yapabileceğimiz başka bir ölçüm yok. Burada motora gelen sinyalleri kontrol edebilirsiniz fakat diskin takılı olması gerekir. Şu an disk yanımızda değil. Buradaki güç yönetim çipi kart bilgisayara takıldığı zaman buradaki bobinler üzerinde farklı farklı voltajlar oluşturur ve buradaki denetleyici yine hard diskin içinde yer alan devre kartına gerekli voltajları gönderir. Evet, onarım işlemini tamamladık. Dediğimiz gibi bu noktada herhangi bir voltaj ölçümü yapmamız mümkün olmaz. Kartı takipçimize geri göndereceğiz ve eğer bir geri bildirimde bulunursa çalışıp çalışmadığını videonun açıklamalar kısmında sizinle paylaşacağız. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir kart tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.